Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık çok güzel bir Ramazan pidesi tarifim var. Biz bayıldık tadına. Mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ederim. Ve hala kanalıma abone değilseniz sizlerden abone olmanızı rica ediyorum. Tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Yanında çıkan zil işaretine tıklarsanız anında yüklediğim videolardan haberiniz olur. Karıştırma kabına bir paket instant kuru mayayı alıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Ilık olması çok önemli. Su bardağı ölçüm klasik 200 milimlik su bardağı. Yoğururken de kullanmak için yanıma yine küçük bir kapta su alıyorum. Cıvık bir hamur olacağı için o suyu yoğururken elimi batırıp kullanacağım. Daha kolay yoğurabilmek için. Ve 4 su bardağı unumu ekledim ve tuzumu attım. 1 yemek kaşığı. Şimdi yavaş yavaş kalan 4 su bardağı unu ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda 200 milimlik su bardağıyla 8 su bardağı un kullandım. Cıvık bir hamur olacak. Ele yapışan bir hamur olacak. Yani katı bir hamur yoğurmayın lütfen. Süt yoksa yerine su da kullanabilirsiniz. Hamurum mayalanmış, iki katına gelmiş neredeyse. Güzelce tezgaha alıyorum. Gördüğünüz gibi un döktüm ve ellerimle undan yardım alıp hamuru bu şekilde koyuyorum. Çok yumuşak ve cıvık olduğu için ellerinizi sürekli unlayarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Hamuru içe doğru katladım, böyle rulo gibi yaptım ve göz kararı 3 tane bölüme ayırdım. 3 tane beze yapacağım. Doğal olarak 3 tane pidemiz olacak. Bir tanesi birazcık daha büyük olmuştu benimkisinin, tam ayarlayamamışım. Ve tekrar böyle içe doğru katlayarak kenarlardan biraz da böyle masadan yardım alarak bezelerimi yapıyorum.
Pidenin sosu için bir tam yumurtayı koydum ve 1,5 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edip güzelce karıştırdım. Sosum hazır. Bunu kenara koyuyorum şöyle. Bezelerimizi açarken elimizi sosa batıralım ve güzelce genişletelim bezeleri. Ve tekrar sosa batırarak parmak uçlarımızı güzelce pide şekli verelim. İyice bastıralım ama tırnaklarımızı geçirmeyelim, hamuru yırtmamak için. Ben bir tanesinin üzerine çörek otu ve susam serptim. Bir tanesinin üzerine sadece susam, bir tanesinin üzerinde sade bıraktım. Sadece soslu bıraktım yani. Ve kenara tepsi mayası için bekletmeye aldım. Fırınım alt üst ayar 230 derece. İçerisine küçük bir kapla sıcak su koydum. O buharla güzelce kabarıp pişecekler. Birinci pidem pişti gördüğünüz gibi. Ama tepsi mayası olduğunda şu parmak izlerimiz gitmiş, yani kare olan izler. O yüzden ikinci kez tekrar böyle o izlerin üzerinden geçiyorum fırına vermeden. İkinci ve üçüncü pidemde bu izler öyle güzel kare şeklinde duruyordu. Gördüğünüz gibi ikinci kez üzerinden geçtiğimiz için çok güzel, şekli hiç bozulmamış, kabarmış, içi yumuşacık ama şekli bozulmadan pişmiş. Şimdi üçüncü pidemi göndereceğim fırına. Göndermeden önce gördüğünüz gibi tepsi mayası olduğu için izler kaybolmuş. Tekrar mayalanıp hamur kabardığı için ben o izlerin üzerinden tekrar parmaklarımla şöyle bir geçiyorum. Bunun işte birinci pidede yapmadığım için o izler kaybolmuş ama yine yumuşacık, çok güzel pişmişti. Şimdi pidelerimin içini gösteriyorum. Gayet yumuşak, çok güzel pişmiş. Yumuşacıktı. Evdeki herkes çok beğendi. Mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Ve fırına sıcak su koyarsanız eğer gerçekten puf puf pişiyor. Hem ekmekler hem pideler bu şekilde yapıldığında iyi sonuç alıyorsunuz. Yani işin püf noktası bu aslında. Ve fırını önceden güzel derecede ısıtmak. 230 derecede pişirdim tüm pidelerimi. Şahane oldular. Bu birinci pidemdi. Şeklini kaybetmiş olan pidem. Gördüğünüz gibi nasıl güzel mayalanmış. İçi de göz göz olmuş. Çok güzel piştiler.
Bu da ikinci pidemdi. Tek elimle çekip tek elimle koparmaya çalıştığım için biraz zor oldu burada ama gerçekten kendini fazlaca yedirtiyor. O yüzden dikkatli yemek lazım. Çok lezzetli oluyor yani gerçekten. Mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak destek olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi ihmal etmeyin. Tüm sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek de olabilirsiniz. Takipte kalın, afiyetle kalın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere.